Vardı, çok severdim. Hala da severim. Toprağı bol olsun. Çok teşekkür ederim. Çok düzgün adamdı. En yakın arkadaşımın da babasıdır aynı zamanda. Bu çesil bezelye tanesi dünyayı yeşil sanırlarmış. Yeşil bir kabuğun altında otururlarmış derdi. Dünya sadece şimdi bulundukları yerde gökyüzü güneş çıkıp ışıldadığında sabah oldu sanıyorlar. Amerika'da şu an sabah mı gece mi onların umurunda değil. Hı hı. Ama sen Amerika'ya çalışıyorsun mesela. Ben Avustralya'ya çalışıyorum mesela. Amerika'ya çalışıyorum, Kanada'ya çalışıyorum, Fransa'ya çalışıyorum. Çek Cumhuriyeti'ne çalışıyorum. Onlar çalışmıyorlarsa onlar için oralar yok.
Evet.
Yani somut, somut operasyonel de, dönem dediğimiz bir dönem vardır bebeklerde. Şimdi benim elim var. Elimin üstüne bir şey koydum, bir cisim koydum. Elimi görmüyorum. Elim yok. Onlar ilgilenmiyorlarsa o konular yok. Hatta işin tra- trajikomik tarafı pilotlukla ilgili başvuru yapıyorlar. Başvuruda bilgi eksiklikleri varsa, bir takım eksiklikler var olup da bunların farkında değillerse, onlar bu konuda bilgi sahibi olmamışlarsa ya da kulaktan bir şeyler duymamışlarsa o konular da onlar için yok.
Bilgi yeterinmediyse
E- e- eğitimden ya ancak seçilmişlere vahyolunur bilgi. Yani bilgi öyle herkese şey olmaz. Bilgiyi sonuçta araştırman lazım. Hı? Adam diyor ki uçuş eğitiminden mesela atılırsan tazminat ödemek zorunda kalırsın geriye diyorum. Sözleşmenize iyi bakın diyorum. Yok öyle bir şey diyor.
sağlık harici var öyle bir şey, evet.
Hı. Sağlık harici var öyle bir şey değil mi? Mücbir sebepler haricinde. Aha, ayrılmak zorunda kalırsan. O yok öyle bir şey onun için. Ya bu nasıl bir cehalettir canım kardeşim deyince ben tenkit eden, eleştiren, sert davranan, kötü davranan, ağır konuşan adam oluyorum. Bir insanın cahil olduğunu söylemek bence çok büyük bir iyilik. Hı. Bence her katta, Tanrı katında da böyle yani. Aha. Bak kardeşim, geliştir kendini diyor mesela. Aha. Geçenlerde de aynı şeyi söyledim mesela dedim yani sonuçta. Gelen ilk emir okuydu. Bunun nesini anlamadınız dedim. O altına yorumlar yaptılar o videonun. Nereden çıktı bu şimdi? Niye bundan bahsediyorsunuz falan.